Adapazarı'nda oturduğu siteye tabanca ile gelen Ümit Yıldırım'ın rastgele havaya ateş etmesi sonucu evin içerisinde alnından vurularak ölen 20 yaşındaki Berna Kurtuldu. Sakarya'nın Geyve ilçesinde kılınan cenaze namazının ardından 12 yıl önce vefat eden babası Lütfü Kurtuldu'nun mezarının yanına defnedildi. Genç yaşta yaşamını yitiren bir çağrı merkezinde çalışan Berna Kurtuldu, Adapazarı Korucuk Mahallesi'nde önceki gece site içerisinde evlerinde otururken tabancayla rastgele ateş eden Ümit Yıldırım'ın tabancasından çıkan kurşunun odasının camına girdikten sonra alnından vurularak ölümüne neden olmuştu. Maganda kurbanı Berna Kurtuldu'nun cenazesi olay sonrası otopsi için götürüldü. İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan Geyve ilçesinin Karaçam Mahallesi'ne getirildi. Berna Kurtuldu'nun annesi Nadire Kurtuldu ve ablası Belgin Kurtuldu cenaze namazı için Geyve Karaçam Mahallesi'ne getirilerek cenazenin başında dakikalarca gözyaşı döktüler. Berna Kurtuldu Karaçam Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazlarının ardından 12 yıl önce vefat eden babası Lütfü Kurtuldu'nun Karaçam mezarlığındaki mezarının yanına gözyaşları arasında defnedildi. Gözaltına alınan şüpheli Ümit Yıldırım adliyeye sevk edilirken kazayla ilgili takdiri ilahi dedi.
Meyyite için duaya uygun hazır olan imama 6 kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Sakarya Amatör Lig takımlarından Arifiye Kalaycı Spor'un oyuncusu 18 yaşındaki Yunus Emre Tuğral, Serdivan ilçesinde arkadaşlarıyla halı sahada futbol oynarken göğsüne top çarpması sonucu yaşamını yitirdi. Yunus Emre Tuğral, Serdivan ilçesinde bir halı sahada arkadaşlarıyla futbol oynamaya gitti. Futbol oynadıkları sırada göğsüne sert bir şekilde futbol topu isabet etmesi sonucu yere yığılan Tuğral, önce özel bir hastaneye sonra da Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İki kez kalp krizi geçirdi. Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınan Tuğral, gece iki kez arka arkaya kalp krizi geçirdi. Tuğral yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Genç futbolcunun cenazesi İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi sonrası Adapazarı'na getirilerek toprağa verildi. Tuğral'ın Arifiye ilçesinde Kalaycı Merkez Camisi'nde kılınan cenaze namazına babası Mehmet Tuğral, ağabeyi Yusuf Tuğral, futbol oynadığı Arifiye Kalaycı Spor Kulübü yöneticisi ve futbolcu arkadaşları ve vatandaşlar katıldı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Rabbim kılmış olduğumuz cenaze namazımızı kabul eylesin. Kardeşimize gani gani rahmet eylesin. Bu son yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Geride kalanlarına sabır ihsan eylesin. El Fatiha.
Tamam.
Nasıl olmuş acaba olay?
Ya ben dün öğrendim halı sahada kalp krizi geçirdi diye. Hani bugün de duydum selasını. Yani çok üzgünüz yani.
Takım arkadaşınızdı galiba. Takım kaptanısınız.
Evet, benim ikinci sınıf 10 senelik arkadaşım. Hem mahalleden hem takım arkadaşım.
2 hafta önce galiba Bal Ligi'ne çıkmıştı Kalaycı.
Evet.
Onun sevincini yaşıyordunuz değil mi?
Evet, o da diyordu zaten. O bu sene balda oynayacağız falan diyordu. Yani göremeyecek.
Hedefi var mıydı profesyonel olmayı peki? Hayali var mıydı?
Hayali bu genç takım da bu sene oynayacaktı zaten. 96 doğumlu. Hani bu sene gideceğiz şampiyonaya falan diye konuşuyordu. Hani benle dalga geçiyordu. Ben onlardan büyüğüm. Oynayamayacağım diye falan. O da oynayamayacak.
Başın Abi başın sağ olsun.
Allah razı olsun.
Kulüp başkan yardımcısınız galiba.
Evet.
İsim ne abi?
Mahmut Canlı.
Nasıl olmuş acaba olay abi?
Halı sahada arkadaşlarıyla bir maç yapıyorlarmış. Göğsüne gelen topla yere yığılmış. Hastaneye kaldırmış. Dün akşam yoğun bakıma alındığını öğrendik biz de. Sabah saatlerinde de iki sefer kalp krizi geçirmiş gece. Sabah saatlerinde de hayatını kaybettiğini öğrendik. Kalaycıspor çok önemli bir yeteneğini kaybetti. Geleceği olan çok güzel bir evladını kaybetti. Çok üzgünüz. Ailesine, Kalaycıspor camiasına başsağlığı diliyorum. Gerçekten Bal Ligi'ne çıktığımız bu sevinci yaşarken bu bize bir şok oldu. Ağır bir şey oldu. Üzgünüz yani, diyecek bir şey bulamıyorum.
Size anlattığı hayalleri var mıydı profesyonel olmak gibi? Yetenekli bir oyuncuydu galiba.
Tabii ki yetenekli bir oyuncuydu. Ben 2 yıldır bizim takımda yani bir 10 sene sol bek sıkıntısı çekmeyecektik. Yani öyle görüyordum. Çok yetenekli bir çocuktu. Allah nur içinde yatırsın. Kalaycıspor'un ailesinin başı sağ olsun.
Bal Ligi'ne çıkacaktınız galiba.
Bal Ligi'ne çıktık. O da çok istiyordu Bal Ligi'nde oynamak. O havayı yaşamak çok istiyordu. Ama Mevla nasip etmedi. Allah gani gani rahmet.
Başın sağ olsun abi.
Sakarya'nın Akyazı ilçesinde bir 7 Emin garajında hırsızlık amacıyla giren 4 genç garajda bulunan köpeklerin hışmına uğradı. Bir anda paniğe kapılan hırsızlar apar topar olay yerinden kaçtılar. Hırsızlık yapmak isteyen gençlerin köpekte kaçma anları saniye saniye güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Alınan bilgiye göre Akyazı ilçesi Cumhuriyet Mahallesi Ada Caddesi üzerinde bulunan Ekrem İlhan'a ait 7 Emin garajına gece 22.30 sıralarında gelen 4 genç demir kolluklardan atlayarak içeri girdi. Ancak bir süre sonra karşılarında koruma köpeklerini görünce apar topar kaçarak olay yerinden uzaklaştılar.
Hırsız şüphelisi gençlerin köpekten kaçmaları güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Köpeklerin havladığını duyan mahalle sakinleri durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri yaptıkları operasyonda yaşları 15 ila 16 arasında bulunan 3 kişi gözaltına aldı. Nöbetçi mahkemece denetimli serbestlik yasası hükümlerince tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldılar. Hendek Belediye Başkanı Ali İnci acıları paylaşmak için yaptıkları Soma ziyaretinde milli bir felaketle karşı karşıyayız, canlar gitti. Devletimiz arama kurtarma olarak tüm önlemlerini almış durumda. Oraya gittiğimizde gördük ki farklı illerden gelerek bu işe provoke etmek isteyen insanlar var. Bunun bizzat canlı şahidi olduk ama yakınlarını kaybeden vatandaşlarımız sağduyulu ve metanetliler dedi. Ailelere başsağlığı dilediklerini ve neler yapabilecekleri konusunda bir arayış içerisinde olduklarını söyleyen İnci, 15 yaşında olduğu söylenen ancak 19 yaşında olan Kemal Yıldız'ın ailesine başsağlığı diledik. Hayatını kaybeden madencilerimizin cenazelerine katıldık. Yine Kınık'ta eşini ve evladını kaybeden bir hanım kardeşimizi ziyaret ettik. Bölgeyi yakından tanıdık. Yakınlarını kaybeden ailelere, onların yakınlarına ve aile bireylerine, okuyan çocuklarına burs vererek ekonomik destek olacağız. Bunun detaylarını da önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağız. Ülkemizin neresinde bir şey olursa elimizi taşın altına koymaya hazır olduğumuzu daha önce de belirtmiştik. Biz Afyon Dinar'a, Rize Güneysu'ya, Van'a, Diyarbakır'a, Pakistan'a, Somali'ye nasıl yardımcı olduysak buraya da aynı şekilde destek olacağız. Hendek halkı yardımseverliğiyle yine örnek olacak dedi. Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli de Adapazarı Belediyesi olarak ellerinden geleni yapmaya hazır olduklarını belirtti. Soma'da vatandaşlarımızın acılarını paylaştık diyen Dişli, orada bulunan siyasilerle ve yerel yöneticilerle görüştük. Ne yapabiliriz? Nelere ihtiyaç var? Bunları araştırdık. Mutlaka devletimiz her şeyi yapacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın dedi. Taşkısık Ortaokulu öğrencileri hafta sonu etkinliği, hafta içinde okullarında düzenledikleri TÜBİTAK Bilim Fuarı çalışmalarını, hafta sonu KİPA binası içinde yaptıkları çalışmaları sergileyerek alışverişe gelen müşterilerinin de büyük ilgisini çekmeyi başardılar.
Öğrencilerimizden 783 tanesi 28 tane proje hazırladılar TÜBİTAK Bilim Fuarı için. Fen Bilgisi öğretmenimiz Hülya Özcan koordinatörlüğünde sosyal bilgiler, fen bilgisi, Türkçe, matematik ve İngilizce alanlarında toplam 28 projeyle TÜBİTAK Bilim Fuarı'na katıldık. Öğrencilerimizin kendi el emekleri, bütün çalışmalar hepsini kendileri yaptılar. Kesim, montalama işlerini hepsini kendileri yaptılar. Daha önce de okulumuzun Sergi salonunda ayın 5'inde sergisini yaptık. Bugün de KİPA AVM Müdürü Sayın Caner Bey'in sayesinde KİPA'da sergimizi yapıyoruz. Öğrencilerimize ve öğretmenlerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle bu projeyi gerçekleştirmemize önderlik eden Hülya Hoca'ya teşekkür ederim. Öğrencilerle beraber fikirleri bulduk. Her şeyi beraber yaptık. Ne sadece ben ne sadece onlar. Her şeyi beraber yaptık. Kızsak da bağırsak da zaman zaman güzel şeyler ortaya çıkarttığımıza inanıyorum. Yani inanıyorum çocuklar ileride bu sayede sadece bilgiyi öğrenmeyi değil aynı zamanda bildiklerini uygulamayı öğrenecekler.
Engelliler Birlik Federasyonu Trabzonlular Derneği'ni ziyaret etti. Engelliler Birlik Federasyonu Başkanı İbrahim İşçi başta olmak üzere yönetim kurulu üyeleri ve kadın kolları başta olmak üzere Trabzonlular Dernek Başkanı Abdurrahman Çakar'a çiçek hediye ederek katkılarından dolayı teşekkür ettiler.
Emin olun gönlümüz hep beraber ve İbrahim de biliyor. Bazen olabilecek ufak tefek gerek ben Şenpiliç'te de onlara danışmanlık, koordinatörlük yapıyorum belki biliyorsunuz. Bu tür ilişkilerimiz oluyor zaman zaman. Bundan sonra daha da çok olur. Bizim gönüllerimiz bir, engelli arkadaşlarımızın biraz daha farklı sorunları var. Hepsi o kadar yani. Başka başka hiçbir farkı yok. Zaten yok. O farklı sorunlarını da toplumsal duyarlılığımızla aşmak zorundayız.
Ben de bir iki söz söyleyeyim. Sayın Başkanım, ben teşekkür ediyorum. Böyle bir göreve layık gördüler sizi. Gurur duydum çünkü siz Sakarya'ya çok güzel hizmetler sundunuz. Tarım İl Müdürlüğü zamanınızda. Yani çok güzel projeler verdiniz, hizmetleriniz var. Her zaman size teşekkür ediyorum.
Kent meydanında Soma için dua edildi ve namaz kılındı. Yatsı namazı öncesi toplanan kalabalık bir grup Soma için üzüntülerini dile getirirken Sakarya Üniversitesi Dış İlişkiler Bölümü bir öğrenci konuşma yaptı ve akabinde Suriyeli bir hafız hoca da Kur'an-ı Kerim okuyarak gönüllere su serpti.
Türkiye'yi olduğu gibi bizleri de derinden yaralamıştır.
Yaralılara acilen şifalar diliyoruz. Uluslararası öğrenci olarak bu akşam burada okumak istedik. Şimdi sözünü kardeşlerime bırakıyorum.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
على صراط مستقيم.
Beşevler Serdivan'da semt bahçesinde Kur'an-ı Kerim'den sureler okunarak dualar edildi. İl Müftüsü Serenli'nin yaptığı konuşmanın ardından çeşitli hafızlar da Kur'an-ı Kerim okuyarak onlar da gönüllere su serpti.
Bismillahirrahmanirrahim. Festakim kema umirte ve men tabe ma'ake ve la tatgav innehu bima ta'melune basir. Sadakallahul azim. Ve bellegana rasuluhun nebiyyül kerim ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem kardeşlerim, güzel bir günde burada bir araya geldik. Rahmet de başladı. Malum bizim dilimizde yağmura biz rahmet diyoruz ki o Cenab-ı Allah'ın rahmetidir.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kamu yararına çalışan Yoksullara Yardım Derneği tarafından düzenlenen ve 12 derneğin destekçiliği Kermes Serdivan'da açıldı. Dernek çalışanlarına katılan kadınların el emeği ve göz nuru çalışmalarıyla meydana getirdikleri çeyiz eşyaları ve tekstil ürünlerinin yanı sıra hayırseverlerin bağışladığı deve dönerleri, dana dönerleri ve minimum kebap çeşitleri satışlarla Yoksullara Yardım Derneği tarafından yapımı devam eden öğrenci yurdu inşaatında kullanılacak. Serdivan ilçesi sakinleri tarafından yoğun ilgi gösterilen Kermes, Serdivan Belediyesi Zaman Park'ta devam ediyor. Serdivan Belediye Başkanı Yusuf Alemdar tarafından açılan kermes, Vali Mustafa Büyük tarafından da ziyaret edildi.
Ne güzel, ne güzel. Allah kabul etsin. Parayla alınan bir malzeme yok. Ne güzel. Rabbim hayırlısını versin. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Maşallah. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Gelince daha çok yoğun. Akşam evet. Şu anda Herkese istedikleri cinste hazırlık yapıyorsunuz.
Sabah 6-7'den sonra.
İyi, iyi, güzel, güzel. Evet, Allah yardım. Evet. Evet. Hayırlı işler diliyoruz. Elinize sağlık. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Evet. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Tüm ürünlerin kaliteli ve hesaplı olarak satışa sunulduğu kermeste hizmet saat 22'ye kadar devam ediyor.
Hayırlı güzel.
Kermes genelde hayırsever vatandaşlarımızın bu yurtlarımıza bağış yapmış olduğu gerek yiyecek gerek giyeceklerin yine hayırsever vatandaşlarımıza paraya dönüştürülerek hizmete katkı sunma şeklinde çalışma oluyor. Allah'a hamdolsun Sakarya halkımızın bu manada çok yüksek ilgisini gördük. İlk infaklarında olsun, gerekse yaptık kendi infak ettikleri yiyecek, giyecek, ev eşyası gibi tür malzemeleri daha sonra kendileri satın alarak tekrar katkı sunmaya çalıştılar.
Kaç firma görev yapıyor burada? Kaç stand var?
Takriben zannediyorum bir 25-30 civarında standımız var.
Toplanan yardımlar nereye bağışlanacak?
Toplanan yardımlara topluca makbuzumuz kesilmek suretiyle derneğimizin kasasına intikal ettiriliyor. Ve daha sonra da öğrencilerimizin, yani daha ziyade fakir öğrencilerin barındığı yurtlarımızda onların yararına kullanılıyor bu.
Bu tarz kermesler devam edecek mi?
Zaman zaman etmek durumunda. Çünkü neticede insanlar katkılarını ilim tahsil eden, öğrenim gören, bilhassa fakir öğrencilere yardımda vermek arzusu içerisinde oldukları için biz de ona katkı sunmuş oluyoruz. Bu ortamı hazırlayarak kolaylaştırmış oluyoruz.